Şu anda tabii şöyle muğlak bir tablo var şimdi. H T Ş dediğimiz El-Kaide'nin eskisi, birçoğu mobil cihatçı, dünyanın farklı yerlerinden gelmiş cihatçılar var. Ee, ve de bunlar normal şartlarda hani başı açık insanlardan rahatsız olurlar. Ama şu anda o kadar ılımlı bir portre çiziyorlar ki e, hani yeme de yanında yat. Zannedersin ki çok demokratik bir kültürden geliyorlar. Yanlış anlaşılmasın, demokrasiyi getirmezler demiyorum ama geldikleri kültüre baktığınız zaman e, pek çoğuna çok kafadan kökten dinci diyebiliriz yani hani en hafif deyimiyle. Bunların başında da Colani geliyor. Colani de şu ana kadar çok çok H T Ş'nin başındaki isim, çok böyle şey bir profil çiziyor. Ilımlı, herkese böyle güller dağıtıyor. İsrail'e hiç laf etmiyor. Peki kim bu Colani? Kenan, biraz sen baktın herhalde. Şu anda bildiğim kadarıyla on milyon dolarlık bir e, kafasına koyulan ödül var. Yani birisi yakalayıp Amerika'ya götürürse on milyon dolar verecek. Ama Colani'nin istersen konuşurken bir fotoğrafını konuşarak başlayalım. Sosyal medyada da çok konuşuluyor. Emevi Camii'ne gitti. Sonra da Şam'ın tepelerinden birine gitti ve Şam'a bakan böyle artistik bir poz verdi. Bu fotoğrafta ilginç olan şu. Bakın Colani'nin sırtındaki bu giydiği şeyin, gömleğin markası yazıyor orada. Şimdi sosyal medyada biliyorsunuz bu Twitter'a gelince insanlar rahat durmuyor. Merak etmişler bu marka ne markası diye. Ne markasıymış? Bu kime ne üretiyormuş bu marka?
Ee, şimdi Colani'nin gömleğindeki Emerson Gear diye bir ifade. Ee, Emerson Gear'ın aslında İsrail firması olduğu iddia ediliyor. Birkaç tane teyit e, haberi var. Hem Anadolu Ajansı hem de farklı kaynaklardan. Ee, bunun merkezinin Çin'de olduğu iddia ediliyor. Ama sosyal medyada biz bunu hep İsrail firması olarak verdik. İşte o fotoğrafı verirlerse arkadaşlarım e, şey ne derler ona? İşte şu Emerson Gear, bu dediler ki bu İsrail firması. İsrail firması olduğu için de Colani İsrail güdümlü bir savaşçı, bir lider diye sosyal medyada şeyler dolaşıyor. Ama Anadolu Ajansı'nın teyit hattına baktım ben sabahtan bu fotoğrafı konuşurken. Ee, diyor ki Colani'nin gömleğinde Emerson Gear ifadesi yer alıyor. iki bin altı yılında Çin'de kurulan bir marka. İkinci görüntüdeki ifadeler de İsrail merkezli Source Tactical Gear diye bir firmayı anlatıyor. Yani iki farklı görüntü var. Bunun yanında bir tane de yürürken olduğu bir görüntü vardı. Yani Anadolu Ajansı'nın kaynağına göre bu e, iddia doğru değil. İsrail kaynaklı değil, Çin merkezli bir şey. Bu arada askeri üniforma üreten firmalar tabii ki hem Çin'de hem İsrail'de dünyanın farklı yerlerinde var. E, yani Anadolu Ajansı'ndaki kaynağa göre, e, teyit hattına göre bu e, İsrail'li şey değil. E, İsrail'li bir firma değil. Çin'de üretilen bir firma.
Ay, insanın aklına bin tane şey geliyor şimdi. İsrail daha önce Hizbullah'a pager, telsiz e, şeyi yaptığı için, hani satışı yaptığı için e, hani İsrail'i bilerek desteklemese bile e, buraya da, yani Hizbullah'a onu satan buraya da bunu satmış olabilir. Bir tek bunu da değil, kim bilir neler satmıştır yani. Hani, hani en iyimser bakış açısıyla söylüyorum hani.
Peki kim bu Colani?
Evet.
Şimdi bunlar diyorlar ki biz daha önce tecrübemiz var. Ee, daha önce işte e, Suriye'de de yerel yönetimde yer aldık. O yüzden bu ülkeyi yönetebiliriz. Yönetebilirler mi? Bir, kim olduğunu bakarak anlamaya çalışalım. Çünkü girmediği örgüt yok herhalde. Girmediği hani kökten dinci bir örgüt yok. Şu anda çok böyle bir demokrasi kahramanı olarak pazarlanıyor bütün dünyaya ama nedir özelliği?
Evet, Ahmet Eşşara. Şimdi aslında bir gençlik fotoğrafı var. İlk gördüğümüz şey o. yirmili yaşlarında kendisi e, uzun yıllar Şam'da yaşıyor ailesiyle beraber. Daha sonra çok ilginçtir. Sizin sürekli sevdiğiniz bir tabir var. Mobil cihatçı. Kendisi tam bu tanıma uyan bir isim. iki bin üç yılında e, Amerika'ya karşı Irak'ta savaşmaya gidiyor. Daha sonrasında e, Irak'ta <coughs> IŞİD'e katılıyor Cüneyt Bey. IŞİD'e katıldıktan sonra Ebu Bekir Bağdadi ile beraber, onunla beraber hareket, hareket, hareket ediyor kendisi. iki bin beş yılında, iki bin beş ya da iki bin altı orası biraz flu, A B D tarafından yakalanıp cezaevine koyuluyor. Yaklaşık beş yıl boyunca iki bin on ve iki bin on birlerde, yani e, Suriye devrimi, Arap Baharı başlayana kadar Culani'nin tam olarak nerede ne yaptığını bilmiyoruz. Ama iki bin on bir yılında e, kendisi e, hapisten çıkıp e, şeyde iki bin on birde El Nusra'yı kuruyorlar Cüneyt Bey. iki bin on bir iki bin on iki civarında El Nusra'yı kuran ekibinde başında e, kendisi yaklaşık dört beş yıl boyunca IŞİD'le beraber hareket ediyor. El-Kaide ile beraber hareket ediyor. Daha sonra iki bin on altı yılında kameraların karşısına geçiyor ve diyor ki biz El-Kaide'den ayrıldık e, ve El-Kaide'den ayrılarak sadece Suriye'de kendi alanımızda bir hükümdarlık e, yapmak istiyoruz diyor, kurmak istiyoruz diyor. Biz aslında Culani'nin ilk fotoğrafını şurada görüyoruz. iki bin on altı yılında e, ilk kare ortaya çıkıyor. Bakın bu ilk kare. El-Kaide'den ayrıldı. Ama kendisi e, daha önce El Cezire'ye konuşuyor. Yüzünü görmüyoruz Cüneyt Bey. El, El Cezire'ye konuştuğunda saklanıyor o sırada. İşte o sıradaki El e, Culani'nin hikayesi şu. Diyorlar ki siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? El Nusra'nın hedefi nedir diye soruyorlar ona. iki bin on üçte El Cezire'de yüzünün gözükmediği röportajda diyor ki Esad'ı devirmek, Şam'ı ele geçirmek ve Suriye'de bir şeriat devleti kurmak diyor. Daha sonra Cüneyt Bey iki bin on altıda El-Kaide'den ayrıldıktan sonra e, Nusra cephesi giderek e, yaygınlığını özellikle İdlib civarında sürdürüyor. Sonrasında e, Nusra cephesini de kapatıp Heyetü Tahrir Şam adında iki bin on yedi yılında bir örgüt kuruyorlar. Şam'ı kurtarma e, örgütü, bu örgütün adı. Sonrasında e, iki bin on sekiz yılına geldiğimiz esnada hala biliyorsunuz Colani IŞİD'le başlamış, Nusra ile devam etmiş. E, ikisi de e, radikal e, radikal dini bir örgüt. Daha sonra H T Ş'ye, H T Ş adını alan bir örgütün de kuruculuğunu yapıyor. Yani aslında bu kendisi hem bir mobil cihatçı hem de e, sert söylemleriyle bilinen bir isim e, uzun yıllar boyunca. E, iki bin on bir yılına geldiğimizde, şeyde iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde Cüneyt Bey, Martin Smith'e bir röportaj veriyor. Bu röportajda diyor ki ya bizim aslında asıl hedefimiz Suriye'de bir birlik kurmak. Yani bizim kuracağımız e, bu birliğin ne Amerika'ya, ne Batı'ya, ne Avrupa dünyasında herhangi bir şeyi yok, e, zararı yok diyor. E, daha sonra biz e, iki bin yirmi bir yılından sonra sık sık iki bin yirmide ilk takım elbiseyle çıkıyor Martin Smith'e. O dönemde sizin az önce bahsettiğiniz şey vardı Cüneyt Bey. E, iki bin yirmi birde Martin Smith gidiyor, röportaj yapıyor gazeteci Colani ile. Colani anlatıyor, takım elbise giymiş. O görüntüsünü de verirlerse arkadaşlarım, e, takım elbise giymiş bir adam portresi karşımıza çıkıyor. Sonrasında e, o sırada da A B D hala arıyor. E, üstüne on milyon dolar ödül koyulan bir isim olarak. iki bin yirmi bir süreci Cüneyt Bey, iki bin yirmideki süreçten sonra biz daha sık sık kameralar karşısında görüyoruz. E, normal kıyafetle görüyoruz. Başındaki sarığı çıkarmış şeklinde görüyoruz. Bakın bu en son röportajı, C N N'e verdiği en son röportajında askeri kamuflaj var. Sakallar inceltilmiş, e, biraz bakım yapılmış bir isim. E, sonrasında aslında Colani şu, e, Suriye'de büyümüş, Esad Hanedanlığı döneminde büyümüş. Sonra e, gitmiş Irak'ta savaşmış, e, Irak El-Kaide'siyle, IŞİD'le beraber. Daha sonra gelmiş o El-Kaide olarak iki bin on altıya kadar El Nusra adıyla savaşmış. Daha sonrasında e, aynı e, fikirlerle Heyet-i Tahrir Şam'ı kurmuş. Sonrasında biraz daha etkinlik alanını genişlettiği alan şurası aslında bu. E, yani biz tüm yayınlarımızda söylüyoruz ya, İdlib ve civarında yaklaşık dört milyon kişi yaşıyor diye. O bölgenin tamamen neredeyse kontrol altına almış bir isim. iki bin yirmi bir aslında bir milat. Oradan sonra daha biraz daha batıya şirin gözükmeye, daha biraz böyle bir ılımlı mesajlar verme çabasında Colani. Ee, o sebeple azınlıklarla buluşuyor, çocuklarla fotoğrafları var farklı yerlerde. Bu mesela en son görüntülerinden birisi. Hani Türkiye'de de çok konuştuğumuz daha önceden Emevi Camii'nde namaz kılma meselesi vardı ya. Burada e, Suriye'de Esad'ı deviren isim olarak e, Ebu Bekir Colani Emevi Camii'nde sesleniyor, e, muhaliflere sesleniyor. E, sonrasında en önemli soru şu aslında Colani ile ilgili.
Takım elbise ve sarık, e, sarık çıktıktan sonra, takım elbise giydikten sonra Colani değişti mi değişmedi mi? Herkes bu sorunun cevabını merak ediyor. E, aslında seceresine baktığımızda tamamen e, radikalleşmiş bir ismin e, nasıl takım elbise ve modern dünyaya ayak uyduracağı sorusu akla geliyor insanların.
Evet.
Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii bir daha önce İdlib'de bir tecrübeleri var. Yani e, şimdi diğer bakanların da e, yavaş yavaş ortaya çıkıyorlar. E, bir defa şu anda hani böyle sivil halka dokunmuyorlar. Büyük bir bizim alıştığımız bir talan yok. Yani bu düşen şehirlerde yağma yok. E, hatta bazı yerlerde fazla iyimserler. Birkaç tane Suriye eski ordusuna ait e, askerleri bıraktıkları görülüyor. Ama şimdi yeniden e, doğal olarak <clears throat> e, savaş suçu işleyenleri yakalamaya başladılar. Hatta bazı yerlerde hızla idamlar da başladı yani. Ama bunlar çok bilinenler. Bir tane mesela e, Esad'ın ne bileyim muhafızlarından biri varmış. Aslanlı insanlara, muhalifleri aslanlarına yedirtiyormuş. Adamı yakaladılar, apar topar astılar. Ya da işte bu cezaevinde e, görevlilerden birkaç tanesini öldürdük, öldürdüklerinin şeyi, görüntüleri geldi. Bu Colani ile ilgili birkaç görüntü ve röportajı da oturdum ben başından sonuna kadar izledim. İlginç bir şey var. Bir defa adam çok örgütçü. Yani girmediği örgüt yok. Bölgedeki bütün örgütlerde bir girmiş, hem de yönetici olarak ya girmiş ya da kendisi e, kurmuş. Mesela bu en son sanırım H T Ş'yi kurduğunu anlatıyor. Diyor ki ya biz diyor on on iki kişi vardı diyor. İşte üçünü bir yere gönderdim, üçünü bir yere gönderdim, bilmem ne yaptım ve sonra oraya kendimiz geldik ve bir anda şey oldu diyor. Yani hani genişledi diyor bu zamanla. O yüzden coğrafyayı çok iyi biliyor ve şu anda gördüğümüz kadarıyla e, diğer şeylere de şey bakmıyor. Yani e, uzak bakmıyor. Yani Kürt yönetimiyle e, iyimser. Mesela İsrail'e hiç kimse hiçbir laf etmiyor biliyor musun şu ana kadar? Ağızlarından laf almaya çalışıyorlar. Ya İsrail Golan Tepelerini aldı, siz ne yapacaksınız falan. Hiç Colani başta bir süreci yani vazoyu kırmadan götürmeye çalışıyor adamlar şu anda. Ee, yapacaklar mı, nasıl yapacaklar? Ben de merak ediyorum gerçekten. Çünkü teşekkür ederim Kenancığım, sağ ol verdiğin bilgiler için.